Dostlar merhabalar. Bu videoda on Mart Pazar günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerden tek isteğim videoya like ve yorum atmanızdır sevgili dostlar. Şimdiden değerlendireceklere bol şanslar diliyorum ve videoya güzel like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlar. Herkese de güzel bir pazar geçirmenizi diliyorum sevgili arkadaşlar. Evet, günün en ideal, en sağlam Avrupa kuponunu görmek isterseniz katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Bakın ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Loca bölümüne Avrupa sitelerinden değerlendirenler için en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor arkadaşlar. Burada en ideal, en, en sağlam tercihli kuponlar paylaşılıyor sevgili dostlar. Zaten şu an görmüş olduğunuz gibi e, Cuma günkü tercihler bu şekildeydi. Galatasaray galibiyeti ve Stuttgart'ın atacağı tek golü yaklaşık olarak bir kırk dokuz bandı oranı vardı arkadaşlar. Ya burada genelde zaten dediğim gibi Avrupa sitelerinden değerlendirenler için en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor. Oranlar genelde bir kırk, bir elli, bir altmış bandında oluyor arkadaşlar. Sizler de sizin Avrupa en ideal, en sağlam tercihlerinizi görmek istiyorum derseniz arkadaşlar katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Son on yedi kuponun on dördü başarılı olarak sonuçlandı bu arada arkadaşlar burada. on yedi paylaşılan kuponun on dördü başarılı olarak sonuçlanmış sevgili dostlar. Güzel bir seri vardı. onda on seri vardı. Ee, bakalım yine böyle güzel bir seri yakalarsak burada gayet güzel olacağını düşünüyorum. onda on rekordu arkadaşlar. Daha önceki rekor sekizde sekizlik arka arkaya bir seri vardı. En sonki rekor da onda on. En son olarak paylaşılmış olduğu şu an için e, sevgili dostlar on yedide on dört olarak şu an için devam ediyor bu bölümde sevgili dostlar. Dediğim gibi bu paylaşımları katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden loca üyelerimiz görebiliyor sevgili dostlar. Sizler de katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bir de YouTube topluluk odası bölümü var. YouTube topluluk odası bölümünde de arkadaşlar Türkiye sitelerine göre ideal tercihli maç paylaşımları yapılıyor. İdeal tercihli iki maç olsun, üç maç olsun, ideal kombineler olsun. O tür paylaşımlar yapılıyor sevgili arkadaşlar. Türkiye sitesine göre paylaşılan ideal tercihli maçlarınızı görmek istiyorum diyen dostlarımız da arkadaşlar katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirler sevgili dostlar. YouTube Topluluk Odası üyeleri loca üyelerine yapılan paylaşımları göremezler. Fakat loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebilir sevgili arkadaşlar. Yani kısaca şöyle, Türkiye sitesine göre paylaşılan ideal tercihli maçlarınızı görmek istiyorum diyen dostlarımız YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorlar. Fakat ben Avrupa sitesinden değerlendirmeler yapıyorum. Sizin Avrupa en ideal tercihlerinizi görmek istiyorum diyen dostlarımız da var. Katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturuyorlar ve kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorlar sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Gelin maçları geçelim.
Evet, hemen maçlara geçiyoruz. İstanbulspor'la Kasımpaşa karşı karşıya gelecek. İstanbulspor zaten bizim ligde arkadaşlar. Yani küme düştü artık diyebiliriz. Yani ligin en alt sırasında olan bir takım. Bütün maçlarını kazanmak zorunda olan bir takım. Yani bütün maçlarında bu şekil çıkıyor zaten arkadaşlar. Ve Kasımpaşa'nın da bu oyun işine gelir. Yani Kasımpaşa zaten nasıl oyun oynuyor? Geçiş futbol oynuyor arkadaşlar. Yani İstanbulspor ne yapacak? Yüklenecek. Yüklendikten sonra tam istediği bir oyunu elde etmiş olacak Kasımpaşa arkadaşlar. Çok gol pozisyonu bulabilir böyle savunma arkasına atılan toplarla. Mamadou Fall'ı defans arkasına kaçırıp goller bulabilir arkadaşlar Kasımpaşa. Yani ben burada Kasımpaşa'dan galibiyet bekliyorum arkadaşlar bu maçta. Değerlendirmek isteyenler aklınıza yattıysa Kasımpaşa galibiyeti maç sonu iki şeklinde değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Premier Lig'e gidiyoruz sevgili dostlar. Aston Villa ile Tottenham karşı karşıya gelecek. Evet, güzel keyifli bir maç bekliyorum arkadaşlar. Burada Aston Villa bu arada Perşembe günü oynamış olduğu maç, Avrupa maçı Ajax'la oynamışlardı. Oraya resmen zaten beraberle gitmiş Aston Villa arkadaşlar. Oyunu soğutarak oynadılar. Tempoyu düşürdüler. Zaten belli, beraberle gitmişler oraya. Dediğim gibi Ajax'a da oyun oynatmadılar. Kendileri de pozisyona girmediler. Maç sıfır sıfır sonuçlandı. Fakat burası Premier Lig. Şimdi burada ne yapacak bunlar? Saldıracak. Kendi evinde Villa Park'ta bir de oynayacaklar. E, Tottenham'da zaten ofans oynayan bir takım arkadaşlar. Gollü bir maç olabilir sevgili dostlar. Fakat benim bu maçtaki tercihim korner olacak arkadaşlar. E, ben on korner çıkmasını bekliyorum. Fakat dediğim gibi şu an için kornerler açık falan değil. Ama Avrupa'da şu an kornerler de açık arkadaşlar. Kornerleri açmışlar. E, bakalım Türkiye'de ne zaman açacaklar. Genelde bu Türkiye'de maç günleri açıyorlar arkadaşlar bu kornerleri. Umarım açarlar böyle güzel keyifli bir maça. Ben kafada on korner bekliyorum zaten arkadaşlar. Hatta on iki on üçleri de bulabilir kornerler. Yani maç günü sekiz buçuktan açarsalar sanmıyorum. Fakat dokuz buçukta açarsalar dokuz buçuk üst falan korner değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Aston Villa'nın da ataklarını izleriz bu, burada. E, Tottenham'ın da ataklarını izleriz. Saat on altıda başlayacak maç zaten dörtte. Muhtemelen ben de bu maçı izliyor olurum sevgili arkadaşlar. Evet, değerlendireceklere bol şanslar. Devam edelim. Liverpool'la Manchester City saat on sekiz kırk beşte efsane bir maç var sevgili dostlar. Premier Lig'de müthiş bir maç. Liverpool'la Manchester City karşı karşıya geliyor. Evet, iki takım da gayet güzel kazanarak devam ediyorlar son dönemlerde. Zaten Liverpool e, hafta içi de ne yaptı? Yine bir beş salladı değil mi Sparta Prag'a? Yani adamlar fark etmiyor yani, yedek kadro çıksın, nasıl kadro çıksın. Atıyor arkadaşlar. Neden? Temposu yüksek bakın bu takımlar. Yani tempolu futbol oynuyor. Bizim gibi takımlar değil mesela, atıyorum Galatasaray, Fenerbahçe şu an ligimizin en iyi takımlarından örnek vereyim. Ne yaptı? Atıyorum gitti Sparta Prag'dan dört mi yedi, beş mi yedi ne değil mi? Oysa ki Galatasaray çok daha kadro kalitesi yüksek olan bir takım ama Prag'dan dört yedi beş yedi işte. Her neyse elendi.
Neden? Temposu düşük, Avrupa'ya göre düşük tempolu oynuyor. Ha, ligimizde neden yüksek bu takımların performansı? Çünkü ligimizdeki diğer takımlar dandik. Takım takımlar değil ki yani. Arasında kalite farkı var. Ama Avrupa'nın temposuna bizim takımlar uyum sağlayamaz. Bakın Liverpool ne yaptı? Sparta Prag'a gitti, beş salladı ya. Neden? Sırf tempodan kaynaklı. Adamlar hep böyle yüksek tempoya alıştırılmış yani. O ondan bu şekilde oynuyor bu adamlar. Yani o yüzden ben diyorum ki bizim en iyi takımlarımız kim? Atıyorum Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? Bu takımlarımız bu Liverpool'la falan filan Premier Lig takımlarıyla eşleşmesinler. Bak içinden geçerler yani. Yani söylüyorum ben bunu. Daha önceden çok söyledim. İçinden geçerler. Bizimkiler o tempoyu kaldıramaz arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Liverpool Manchester City. Arkadaşlar Anfield'da oynanacak maç. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum burada. E, zaten şöyle baktığımız zaman da K G ideal gibi görünüyor arkadaşlar. bir otuz sekiz oran açmışlar K G varına. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. İki takımın yüksek tempo oyunuyla birlikte gitgelli bir maç olacaktır. Bakalım Liverpool'da yenilmez gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani burada bence Liverpool yani bence kaybetmez gibi geliyor. Yani bir sıfır çifte şans biteceğini düşünüyorum ben maçın özellikle. Ama tabii o ideal tercihim K G var arkadaşlar. Yani bu maçta taraf maraf oynanmaz. Bu arada arkadaşlar kanalda herkese açık olarak bu maçın anketini yaptım ben yani. Orada gidip oy atabilirsiniz. Kanala girip topluluk sekmesinden oylarınızı kullanabilirsiniz. İddaa oynayacak olsanız tercihiniz ne olurdu diye. Ee, şu an için şöyle söyleyeyim. O yaklaşık olarak ben bu videoyu çekerken şu anda iki yüz elli kişi oy kullanmış arkadaşlar. Liverpool kazanır yüzde yirmi beş, City kazanır yüzde yirmi dört, yani eşit hemen hemen. K G var yüzde kırk beş arkadaşlar. Daha çok kişi K G var demiş bu maça. Bir de yüzde beş fazla gol çıkmaz iki buçuk alt demiş arkadaşlar. Yani bir kişi herhalde sanırım şu an iki buçuk alt diyen var burada. Geri kalanlar yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş Liverpool kazanır, Manchester City kazanır. Oylarını kullanmış. yüzde kırk beşlik bir kesimde K G var olarak tercihlerini kullanmış. Sizler de topluluk sekmesine giderek sevgili dostlar buradan oyunuzu atabilirsiniz bu maçla ilgili. Evet, benim tercihim idealden K G olacak sevgili dostlar. Fakat dediğim gibi iki takımın zaten burada çekineceği bir şey yok. Bu takımlar hani şöyle düşünmez, biz savunma yapalım bilmem ne. Yok bunlar da arkadaşlar. Bunlar kazanmaya aday oynayan takımlar. Fakat şöyle bir şey var bu maçta. Şimdi baktınız bu arada arkadaşlar iki takımın da arasındaki oynamış olduğu son on maçta bir tane maç sadece K G var olmamış sevgili dostlar. Geri kalan maçlar K G, full time dokuz maçta K G var olmuş. Zaten Liverpool kendi evinde kazandıkları maçlar var. Deplasmanda kazandıkları maçlar var. Öyle City'nin kazandığı maçlar var. Arada berabere biten maçlar var. Yani gollü keyifli maç bekliyorum arkadaşlar ben. K G var bu karşılaşmada. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim burada. Canlıdan takip edenler olursa bu maçı. Bakın canlıdan.
Dakika yetmiş beş, yetmiş ile seksen arası diyeyim ben size. yetmiş ile seksen artık orada oranlara bakarsanız canlıdan oynamak isteyenler için. Maçta eğer hiç gol çıkmazsa arkadaşlar ben maç sonu sıfır yapıştıracağım, söyleyeyim size. Maç sonu sıfır canlıda. Atıyorum sıfır sıfır falan gidiyorsa bilin ki bu maçta tamam gol mol çıkmaz. Hani dakika yetmiş seksen arası artık. yetmiş beşte mi alırsınız? Kaçta almak isteyen varsa. Ben genelde bu tür maçlarda böyle yaparım çünkü. Çünkü tam böyle dünyanın gözü önünde olan bir maç. Bak ya gollü keyifli geçmesi beklenen maçlardan biri. Bence de öyle olacak zaten. bir bir iki iki falan bitebilir diye düşünüyorum. Ama baktınız sıfır sıfır falan gidiyor yetmiş seksen. Bu, bu maçta arkadaşlar o zaman bilin ki dünya patlar. sıfır sıfır biterse eğer bu maç. Dünya patlar, maç sonu sıfır. Ben o riskine gireceğim yani. Maç önünde K G var olarak değerlendireceğim kuponumda çünkü. Ama baktım gol mol yok yetmişe kadar falan filan. Görürsem arkadaşlar dediğim gibi maç sonu sıfıra ben misli olarak girmeyi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Maçı hep birlikte izleyip göreceğiz sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Fenerbahçe ile Pendikspor karşı karşıya gelecek sevgili dostlar. Fenerbahçe'de San Celio deplasmanında üç sıfırlı bir galibiyet elde etti arkadaşlar. Gayet güzel bir sonuç elde etti. Artık turu orada yakaladığını düşünüyorum arkadaşlar temsilcimizin. Burada da zaten şimdi kendi evinde Pendikspor'la oynayacak. E Pendik'i de bir zahmet yen yani. Yani bu takımı da yenemiyorsan ligde de boşuna oynama derim ben yani, değil mi arkadaşlar? Şimdi Fenerbahçe. Saint Gilloise'ya ne kadar çok övüldü. İşte son adamlar kaç aydır yenilmiyor bilmem ne, son zamanlarda bütün takımları yeniyorlar. Belçika'nın en iyi takımı dendi. Fenerbahçe gitti orada üç salladı, gol yemedi. Mesela çok enteresandı mesela gol yemeden maçı üç sıfır kazanması, değil mi? Herkes o maçta Saint Gilloise'nin golünü falan beklerdi, bilmem ne beklerdi. Ama Fenerbahçe üç sıfır kazandı. on numara bir sonuç aldı. Temsilcimiz turu geçti. Fakat burada artık ne yapacak arkadaşlar? Dediğim gibi evinde kazanır, taraftar önünde kazanır. Nasıl oran ararız? İlk yere gitmeyeceğim arkadaşlar. Ben gene Fenerbahçe yani ligde evinde bazen böyle ilk yarılarda gol yiyor. Gidiyor ikinci yarılarda daha çok açılıyor. Çeviriyor falan, bir şeyler oluyor. Geri düşse de ikinci yarılarda genelde çevirdiğini görüyoruz Fenerbahçe'nin. Ben maç sonu bir iki buçuk üst tercihine gidiyorum arkadaşlar. bir otuz sekiz oranı var. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçtik İspanya Ligi'ne sevgili dostlar. Bu arada beğenileri hatırlatayım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayı, atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Real Madrid ile Celta Vigo karşı karşıya geliyor burada İspanya Ligi'nde. Real Madrid arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde turu geçen taraf oldu. Leipzig'le oynamış oldukları maç ilk yarı temposuzdu. Real Madrid'e yakışır bir futbol oynamadılar. Hatta kendi taraftarları bile dakika otuz beşte yani Real Madrid'i ıslıkladı orada arkadaşlar. Bu nasıl futbol, zaman geçirmeye oynayan bir Real Madrid takımı. Real Madrid zaman geçirmeye oynar mı ya? Ya Real Madrid gibi takım, sen yani bir sıfır tamam öndesin de yani oynar mı kendi evinde bir de? Kendi taraftarları bile ıslıkladı. İkinci yarıda sonra bir tık açılmaya başladı Real Madrid. Arka arkaya gelen gollerle maç bir bir sonuçlandı arkadaşlar.
E, fakat burada şimdi lig maçı kazanmalarını bekliyorum arkadaşlar. Ben burada Real Madrid'in. Oran almak adına şöyle söyleyelim. Maç sonu bir ve bir buçuk gol üstüne bir otuz iki oran açmışlar arkadaşlar. Hani bu oran yeter diyenler böyle yapabilir. Yetmez diyenler artık iki buçuk üst maç sonu bir yaparak oranları bir altmışa kadar çıkarmak isteyenler çıkarabilir sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Son maç Bayer Leverkusen'le Wolfsburg karşı karşıya geliyor sevgili arkadaşlar. Bayer Leverkusen'de hafta içi oynamış olduğu bir Karabağ karşılaşması vardı. Orada da iki sıfır geriye düşmüş olduğu maçı iki ikiye kadar getirmeyi başardı arkadaşlar. Çünkü zaten Leverkusen full neredeyse ağırlıklı yedekli kadro çıkıyor. Yedek kadro çıktı zaten o maça. İkinci yarıda Wirtz'i Mirtz'i aldı oyuna işte bir şeyler. O zaten gol mol attı. Ee, yani bayağı yedek kadro çıkmış o maça arkadaşlar. Şey Leverkusen. Ne yapacak? Bu maçta herhalde bütün asları oyununa sürecek. Zaten iç sahada on iki maçın onunu kazanmış. iki beraberliği var sevgili dostlar. Bayer Leverkusen'in şu an bu Bundesliga liginde mağlubiyeti yok. Mağlubiyet sıfır sevgili dostlar. Bu maçı da zaten kazanmaya yakın taraf olan Bayer Leverkusen takımı. Maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü idealdir arkadaşlar. bir kırka bandında yakın bir oran açmışlar. bir otuz sekiz falan oranı görünüyor şu an için. Ee, sizler de aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Oran arttırmak isteyen iki buçuk üst bir yaparak da oranları daha da yukarıya çekmek isteyen çekebilir sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, herkese bol şanslar diliyorum. Günün en ideal, en sağlam tercihli Avrupa kuponunu katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Türkiye sitesine göre paylaşılan günün ideal tercihli maçlarında arkadaşlar, ideal kombinelerini de katıl butonundan YouTube topluluk odası bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.